Da şimdiden kutluyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyisin. Ha geldik İsmet Bey.
Evet, merhaba. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarıyız. Ben İsmet Akın, bir de Sevinç Hanım var. Bir merhaba demek istedik sizlere.
Biliyorum, sen komşum.
Öyle mi? İyi. O zaman bir şey demeye gerek yok. Bülent Bey'in eşi. Desteğini bekliyor.
Biz İsmet Akın, Sevinç Yazgan bir merhaba diyoruz.
Merhaba.
Bayramınızı kutluyoruz.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Bir oy da ben istiyorum hemşerim.
Yok verdi.
CHP'den değil mi? Tamam abi.
Evet.
Ben vallahi CHP'ye vereceğim. Açık konuşayım. Ben CHP'ye vereceğim abi.
Yaşa.
Ben hiç AK Parti oyum nasıl değil.
Teşekkür ederiz.
Olmasın da yani. İnşallah ne maşallah öyle işi götürüyorlar.
Yaşa arkadaşım.
Kolay gelsin.
Devamlı desteğimizi veriyoruz.
Öyle mi? Evet. Çok güzel. Çok güzel. Kolay gelsin. İyi günler dilerim.
Allah razı olsun. Senin duan olur ama ya.
Ben değil, çok güzel. Sen anladın beni.
Tamam. Beraberiz.
Evet, beraber tabii.
Çok teşekkür ederim.
Anlıyorum herkese.
Tamam.
Yakışıklı ya. Yakışıklı değil mi?
Yurdun bir
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz.
Uzakta unutulmuş kardeşim, gel yan yana yürüyelim. Sana söz, gerçekten yaşamaya başla diye geliyoruz. Dünyanın bir ucundan anne ben dönmem diyen evlat, sana söz, içinde öyle bir umutla döneceksin ki geliyoruz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz.
Kaybettiğin her yıl, her an, her kuruş, her gülüş sana fazlasıyla geri dönsün istiyoruz. Ben Kemal sana söz veriyorum.
Sana söz, yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Gel bakalım.
Kolay veren bari lan.
Sevinç Yazgan, İsmet Akın.
Ve İsmet Akın.
Hemşerim benim.
Evet, nasılsın? Ne yapıyor? İyi misin? Bizler de iyiyiz. İyiyiz, koşturuyoruz. Nasıl işlerin? Allah'a bereket diyeceğiz.
Şükür halimiz Allah'a.
Hemşerim destek istiyoruz.
Tamam, tamam, tamam.
Zaten Bizden.
Sağ olasın. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayı İsmet Akın.
Şey ödüyor.
Merhaba demek istiyoruz. Şöyle kendimizi tanıtıyoruz. Sizleri ziyaret ediyoruz ve destek istiyoruz.
Bıraksanız da bırakmasanız da fark etmez zaten. <laughs> Doğuştan şimdi belli.
Memleket?
Ben Alganlıyım.
Öyle mi? Hiç yok.
Alganlar CHP'li olur genelde.
İyi abi, sen nasılsın? Hayırlı olsun. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsın abi?
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Sana söz.
Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen, en güzel şarkılarını bağıra çağıra söyleyebilen, neşesi çocuklarının gözünden okunan bir Türkiye için geliyoruz. Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Sana söz.
Nasılsınız? Bizler de şu merhaba diyoruz sizlere.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi günler diliyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz Allah aşkına.
Bizler de iyiyiz.
Ya bunda kazan var ya.
Kazanacağız arkadaş. Üç tane, üç tane gidiyoruz.
Şeye, değil mi adı?
Bak, bizim kazanmamız seni geliyor.
Aynen.
Arkadaşım merhaba.
Merhaba.
Olsun. Şu mesele değil.
Merhabalar.
Enişte bakalım ben destekleri bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Banaz'da.
Banaz'da evet. Sen nerelisin?
Sevinç Hanım Sivaslı.
Sivaslı.
Ben de Sivaslıyım. Bülent Yazgan.
Bülent Yazgan'ın, Doktor Bülent Yazgan'ın eşi.
Öyle mi?
Evet.
Oo. <laughs>
Yazgan, bir merhaba diyor.
Merhaba. Hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsın? İyi misin? Hayırlı olsun.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz.
Sevinç Yazgan ben.
Teşekkür ederim. Bir merhaba diyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
İnşallah başaracağız bunlar.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Milletvekilimiz İsmet Akın, Sevinç Yazgan.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Bizler de.
İyiyiz. Sizleri görünce daha mutlu oluyoruz. Böyle genç, enerjik. Bu seçimde destek bekliyorum özellikle kadınlardan.
Merhaba. Nasılsın? Biz de iyiyiz.
Ali Bey karşı taraftan gidiyor.
O karşı sıradan gidiyor, biz buradan yürüyoruz.
Merhaba. Evet.
Düşeceğiz, bravo. Ne güzel ya.
Yola devam gideceğiz.
Vallahi bravo.
İnşallah yarabbim.
İnşallah.
Merhaba.
Merhaba.
Sevinç Yazgan ben. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim.
İnşallah yani Rabbim yani Temennimiz bu hayattan kurtulacağız bir sıkıntıdan.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
Tarafından işgal edilmiş. Merhabalar. Nasılsınız? Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayıyım. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı. Sizlere bir merhaba demek ve bayramınızı kutlamak için geziyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz.
Yapıyorsunuz mu olmuyor?
İnşallah. İnşallah.
Alıp mı satıyorsunuz?
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Merhaba, nasılsınız?
Böyle kadın her dükkana uğradığımda mutlaka bir kadın var.
Evet, eşim oldu.
Ne güzel. Yani çalışıyorsunuz o anlamda söylüyorum. Ben de çalışıyorum.
Bedava oldu.
İnşallah abi.
İlk araba, ben ilk arabamın ÖTV'sini almışım. İlk telefonun ÖTV'si yok.
Bekleriz abi ya.
Oyları bekleriz biz. Oyları verdiniz mi olur bunlar? Merhaba. Kolay gelsin. Abi hayırlı işler. Merhaba. Biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarıyız. Bir merhaba diyoruz. Ziyaret ediyoruz sizlere.
Ben de merhaba diyeyim size.
Sevinç Yazgan, Eczacı. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
İyiyiz bizler de. Bir merhaba dedik sizlere. Demek istedik. Kolay gelsin.
İyi bayramlar diliyorum.
Ben İsmet Akın. Merhaba diyoruz. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Destek istiyoruz.
İnşallah.
Bu sefer değiştirelim diyoruz. Milletvekili olarak sizleri temsilen meclise gitmek istiyorum. Kadınların desteğini bekliyorum.
Ben İsmet Akın.
Sevinç Hanım.
Sevinç Hanım hemen kapıdan geliyor ve merhaba diyor.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz Allah'a şükür. Sizi Enerjiyi kaybetmeyin.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Devam. Hiç boş bırakmayın.
Olacak mı sene?
İnşallah.
Zaten olmadı mı?
İnşallah olacak. Arkadaş bir şey söyleyeceğim. Samimi misin söylediklerinde?
Tabii samimiyim ya.
Valla mutlu ediyorsun bizi.
Şimdi bak doğruya doğru.
Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na vereceğim, milletvekilliğinde İYİ Parti.
Tamam.
Canın sağ olsun.
Ama hiç itirazımız yok. İYİ Parti'ye ver oyunu. Hiç itirazımız yok. Ama bir şey söyleyeyim ben. Elimizde anketler var. Yeni yapılmış.
Hiç problem değil. Kolay gelsin.
İsmet Bey de burada. Hatırınızı soruyoruz, destek bekliyoruz işte.
Evet.
Öyle geziyoruz. Siz nasılsınız?
Kendimizi tanıtıyoruz. Bayramınızı kutluyoruz.
Neyse.
İsmet Akın.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Batık olsun. Önemli değil. Bizim için
Nasıl işler?
İyi Allah aşkına Ramazan kadar.
Hareket bundan sonra olacak. Bayram üstü filan. Evet, evet.
Nasılsınız? Keyifler nasıl? Allah iyilik versin. 14 Mayıs'ta destek istiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Merhaba.
Şöyle geleyim yanınıza. İki tane önemli aslan benim. Sağ ol, sen nasılsın? Ne yapmışsın? Kilo vermişsin. Dur aranıza gireyim şöyle iki güzelin arasına. Çek bakalım.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
İşte değil mi? Bol kazanç diliyorum. Şimdiden bayramı kutlu olsun. Emekliye Kurban Bayramı'nda 15 bin lira vereceğiz.
İnşallah. Ondan sonra da her bayram asgari ücret kadar. Asgari ücret ne olursa.
Ne kadarsa asgari ücret o kadar. Kadın doğum uzmanıyım. Selam veriyoruz. Milletvekili adayım. Oyun istiyorum ya işte.
Hayırlısı.
Vereceğim mi oyunu?
İnşallah hayırlısı vereceğim.
Kısmetse sağ ol. Allah razı olsun. Bol kazanç diliyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hayırlısı abi.
Sınırdasın. Neyse gelecek seçim istiyoruz senden.
Vallahi bu seçim oy veremiyorum.
Tamam, yerel seçimlerde isteriz ya. Sen yeter ki vermek iste. Biz buluruz sana seçim. Sağ ol. Saygılar sunuyoruz. Geçmiş olsun.
Şifa diliyoruz. Bayramı kutlu olsun.
Şifa. Ben hoş geldiniz. Sağ olun. Tabii çekelim.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Niye yaptı?
Sana söz.
Hem Güllü, Güllübağ, oraların hepsi bende.
Uzakta unutulmuş kardeşim, gel yan yana yürüyelim.
WhatsApp.
Sana söz, gerçekten yaşamaya başla diye geliyoruz.
Keyif.
Fotoğraf çekilelim.
Dünyanın bir ucundan anne ben dönmem diyen evlat, sana söz, içinde öyle bir umutla döneceksin ki geliyoruz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz.
Kaybettiğin her yıl, her an, her kuruş, her gülüş sana fazlasıyla geri dönsün istiyoruz. Ben Kemal, sana söz veriyorum. Sana söz, yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Selam veriyoruz. Şimdiden bayramınızı kutluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Saygılar efendim.